YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz kurabiye lezzetinde kıyır kıyır harika bir poğaça tarifini hazırladım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Poğaçamız için yoğurma kabına oda sıcaklığında yumuşamış yüz elli gram tereyağı veya margarini koyalım ve hemen üzerine bir çay bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. Sıvı yağını küçük çay bardağına koydum. Onu da hemen belirteyim sizlere. Ve bir su bardağından bir parmak eksik sütü de ilave ediyorum üzerine. Bir tane yumurtanın akı sarısını poğaçalarımın yüzeyine sürmek için ayırdım. Burada da birer tatlı kaşığı tuz ve toz şeker var. Onu da ilave ediyorum. İlk önce bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Ardından yavaş yavaş un ilavesi de yapacağım. Kullandığınız tereyağı veya margarinin mutlaka oda sıcaklığında yumuşamış olmasına özen gösterelim. Bu sayede işimiz çok daha kolay olmuş olacak. Yeterince karıştırdıktan sonra bir su bardağı unu ilave ediyorum içine ve bir pakette kabartma tozunu ilave ediyorum. Tekrardan un ilavesi yapacağım. Şimdilik bu kadar yeterli ve en son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Yumuşak, ele yapışmayan çok güzel bir hamur yoğurdum ve dört su bardağına yakın un kullandım. Tabi sizler de unun kalitesine göre ve kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre az da olsa un farklılığı olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğurmamız. Hemen poğaçalarıma da şekil vermeye geçiyorum artık. Poğaçalarıma şekil vermeye başladım. Şöyle mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp avucumun içinde biraz genişletiyorum. Ve iç harcı olarak da ben beyaz peynir kullanacağım. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Açtıktan sonra beyaz peyniri içine koyuyorum. Ve poğaçamızın kenarlarını bu şekilde kapatıyorum iyice. Ardından uçlarını da biraz sivrilterek poğaçamın şeklini veriyorum. Pişirme kağıdı serilmiş fırın tepsisinin içine alıyorum poğaçamı. Aynı şekilde mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp poğaçalarıma şekil vermeye devam ediyorum. Beze hazırlamamıza gerek yok. Direkt bu şekilde parçalar kopartıp elimizin içinde poğaçalarımıza şekil verebiliriz. Ben bu poğaça tarifini sık sık yapıyorum çünkü hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. E, gece yatmadan önce böyle şekil verdikten sonra üzerine streç filmle kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. Ve ertesi gün üzerine yumurta sarısını da sürdükten sonra hemen pişiriyorum. Tabii mayasız bir hamur olduğu için sabah da kolaylıkla hazırlayıp pişirebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kurabiye tadında kıyır kıyır çok güzel bir dokusu var poğaçamızın. O yüzden mutlaka sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Aynı yöntemle bütün poğaçalarıma şekil vermeye devam edeceğim.
Verdiğim malzeme ölçülerinden tam bir tepsi poğaça çıktı. Ayırmış olduğum yumurta sarısını da poğaçaların her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum kısmına kalp, emoji veya küçük bir yorum da yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Böylece tariflerimin birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Ve kanalıma da hala abone değilseniz hemen ücretsiz abone olup yan taraftaki zil işaretine basabilirsiniz. Böylece paylaştığım bütün tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Ve son olarak poğaçalarımın üzerine biraz da mavi haşhaş serpmek istiyorum. E, dilerseniz çörek otu ve susam da serpebilirsiniz ya da sade bir şekilde de poğaçalarınızı pişirebilirsiniz. Poğaçalarımı önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında üzerleri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Tabi fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmemizde fayda var. Poğaçalarımı güzelce pişirip fırından çıkardım ve soğumaları için de yaklaşık yirmi dakika kadar dinlendirdim. Hemen poğaçalarımızın iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Altı ve üstü gayet güzel bir şekilde kızarmış. Hemen içinde sizlere göstereyim şöyle. Kıyır kıyır. Gerçekten çok güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Ee, sıklıkla dediğim gibi yaptığım bir tarif ve gerçekten e, çok beğenerek yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Hem de e, yapımı oldukça pratik. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz çok güzel bir poğaça. Bakın kurabiye kıvamında gayet güzel ve kıyır kıyır bir dokusu var poğaçamızın. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.